İstanbul Ticaret Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Topluluğu, Uluslararası Öğrenci Topluluğu ve Genç Yeşilay Topluluğu tarafından düzenlenen Türkiye'de üniversiteler düzeyinde ilk defa gerçekleşen G yirmi Simülasyonu İstanbul Ticaret Üniversitesi Sütlüce Kampüsü'nde gerçekleştirildi. İki gün süren etkinlikte G yirmi ülkeleri ve uluslararası örgütlerini temsilen Türkiye'nin birçok farklı üniversitesinden iki yüz elliyi aşkın başvuru arasından titizlikle seçilen elli iki öğrenci bir araya gelerek İnsan Hakları ve Güvenlik Komitesi ve Ekonomi Kalkınma ve Sürdürülebilirlik Komitesi adı altında verilen konular ve krizler üzerinden fikirler sunarak çözüm bildirgeleri yazdı. Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Doçent Doktor Uğur Yasin Asal da yaptığı konuşmada G yirminin önemine değindi ve bölümünün yeni nesil eğitim yöntemlerini merkeze alarak üniversite düzeyinde Türkiye'de ilk defa G yirmi simülasyonunu öğrenci düzeyinde tartıştıklarını söyledi.